Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Galatasaray Ocak ayında kadrosunu güçlendirmeyi planlıyor. Sol bek takviyesi düşünen Sarı Kırmızılar arayışlarını sürdürüyor.
Galatasaray'da transfer çalışmaları devam ediyor. Sarı Kırmızılılar Ocak ayında kadrosunu güçlendirmek istiyor. Galatasaray'ın ara transfer döneminde Patrick Van Aanholt'la vedalaşmasına kesin gözüyle bakılıyor. Sarı Kırmızılıların bu nedenle öncelikli olarak savunmanın soluna takviye yapması bekleniyor. Yönetimin Emre Taşdemir ve Kazımcan Karataş'ın yer aldığı bölgeye yabancı bir oyuncu transfer edeceği ifade edildi. Galatasaray'ın transfer listesinin başında Omar Campos'un yer aldığı öğrenildi. Sezon başında da Sarı Kırmızıların transfer hedeflerinden biri olan Meksikalı futbolcunun yeniden gündeme geldiği belirtildi. Teknik direktör Okan Buruk'un da Campos'u kadrosunda görmeyi çok istediği kaydedildi. yirmi yaşındaki futbolcu Meksika Ligi ekiplerinden Santos Laguna'da forma giyiyor.
T R T Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Galatasaray'da dev transfer için Gomis devrede. Galatasaray'ın ara transferde kadrosuna katmak üzere ilk hamleyi yaptığı yıldız golcü için Bafetimbi Gomis de devreye girdi. Fransız santrafor vatandaşına Galatasaray hakkında pozitif bilgiler vererek bu fırsatı sakın kaçırma mesajını gönderdi. Sezona yıldız transferlerle başlayan Galatasaray ilk haftalarda sonuçları elde edemese de sonraki haftalarda müthiş bir çıkış yakaladı. Cimbom sezon başında Portekiz ekibi Benfica'dan Seferovic'i kiraladığında taraftarlar ayağa kalkmıştı. Galatasaray formasıyla ilk hazırlık maçında Kasımpaşa'ya golünü atan, ardından Avusturya kampının yıldızı olan İsviçreli forvet Süper Lig'in başlamasıyla beraber bir anda büyük bir düşüşe geçti. Seferovic'in yerine etkili bir golcü almak isteyen Sarı Kırmızılar rotayı Fransa'ya çevirdi. Galatasaray yavaş yavaş Dembele transferinde mutlu sona yaklaşıyor. Sarı Kırmızılı yöneticiler yirmi altı yaşındaki Fransız santraforun menajeri ile geçtiğimiz günlerde İstanbul'da bir araya gelerek nabız yoklaması yapmış ve olumlu sonuç almıştı. Şimdi de yıldız futbolcunun kulübü Lyon'la bonservis pazarlıklarına başlamaya hazırlanan Galatasaray'da oyuncu üzerindeki baskıdan da kesinlikle vazgeçilmiyor. Lyon'da bu sezon aradığı şansı bulamayan yirmi altı yaşındaki Fransız santrafor Dembele ayrılığa çok sıcak bakıyor. Son olarak Galatasaray'ın otuz yedi yaşındaki golcüsü Gomis'in vatandaşı Dembele ile görüşerek Sarı Kırmızı kulüp hakkında olumlu ifadeler kullandığı ve bu fırsatı sakın kaçırma, Galatasaray şampiyonluğu oynayan çok büyük bir kulüp, burada kendini yeniden kanıtlayabilirsin mesajını gönderdiği öğrenildi. Musa Dembele'nin en büyük hayali ise Fransa A Milli Futbol takımının formasını giyebilmek. Alt yaş takımlarında görev almasına rağmen A takıma yükselemeyen Dembele, Benzema'nın sakatlığı nedeniyle gidemediği Dünya Kupası'nda otuz altı yaşındaki Giroud'un sırtladığı Fransa'nın Mart ayındaki kadrosuna davet edilmek istiyor.
Galatasaray'da da yerli stopere iki aday. Kaan Ayhan'dan yüksek maliyeti ve performansındaki düşüş nedeniyle vazgeçen Sarı Kırmızılı ekip, Valencia'da kiralık oynayan Cenk ile Adana Demirspor'dan Samet'e dikkat kesildi. Nelson ve Abdülkerim'den oluşan stoper hattında hem alternatif bulundurmak hem de yerli oyuncu kalitesini yükseltmek isteyen Galatasaray hedefini belirledi. Uzun süredir arayışta olan Sarı Kırmızılı ekip ara transfer için stoper bölgesinde aday sayısını ikiye düşürdü. Galatasaray iki futbolcunun hem maliyetlerini hem de performansları mercek altına aldı. Bu isimlerden sezon başına Lyon'un Valencia'ya kiraladığı Cenk Özkaçar'ın İspanya'da forma giyemediği için Türkiye'ye gelmeye sıcak bakabileceği öğrenildi. Lyon'un beş yüz bin euro bedeliyle Valencia'ya kiraladığı yirmi iki yaşındaki futbolcu La Liga ekibinde sadece üç maçta forma giyebildi. Adana Demirspor forması giyen Samet Akaydın da performansıyla Galatasaray'ın beğendiği ve gündemine aldığı stoperler arasına girdi. Sarı Kırmızılar bu sezon ligde on üç maçta oynayıp bir gol atan yirmi sekiz yaşındaki futbolcunun transfer şartları adına da yakın zamanda Adana Demirspor Kulübü ile görüşüp bilgi alacak. Sarı Kırmızı yönetim maliyetleri de değerlendirip ona göre hareket edecek. Juventus Galatasaray'ın yıldızı için kapıyı çaldı. Sezon öncesi yeni teknik direktör olarak Okan Buruk'u belirleyen Galatasaray, yıldız isimleri de kadrosuna katmıştı. Arjantinli Icardi, Belçikalı Mertens, İspanyol Mata ve Fransız Lea Dubois sarı kırmızılı takıma katıldı. Sezon başında Galatasaray'ın kadrosunda sağ bek olarak Sacha Boey ile birlikte Omar El Abdullahi yer alıyordu. Lyon'dan Fransız sağ bek oyuncusu Leo Dubois'ın transfer edilmesiyle birlikte sarı kırmızılar bu bölgede gereğinden fazla oyuncuya sahip oldu. Alınan karar gereği Sacha Boey ile yollar ayrılacak, Omar ve Dubois ile sezona girilecekti. Sezon öncesinde Galatasaray ile Fiorentina arasında oynanan hazırlık maçında Leo Dubois ilk on birde başladı. Dubois'ın form tutması zaman aldığı için ligde Sacha Boey forma giymeye başladı. yirmi bir yaşındaki oyuncu öyle bir performans gösterdi ki şu anda takımın en iyi isimlerinden biri. Leo Dubois iyileşmesine rağmen sağ bek olarak ilk seçenek Sacha Boey olmaya devam etti. Sky Sports İtalya'da yer alan habere göre sağ bekte sıkıntı yaşayan Juventus'un izlediği oyunculardan biri de Dubois. Ocak ayında bu bölgeye transfer yapmak isteyen İtalyan devi Dubois'ın yanı sıra Torino'dan Singo, Atalanta'dan Mahele'yi yakından takip ediyor. Peki dostlar, bu konuda sizin fikriniz nedir? Leo Dubois Juventus'a satılmalı mı?
Victor Nelsson'dan da flash Sevilla sözleri. Galatasaray'ın Danimarkalı stoperi Victor Nelsson ülkesinin kanalında transfer gündemi hakkında açıklama yaptı. Ben şu anı yaşıyorum. Gelecekte neler olacağını bilemem. Göreceğiz. Ben mümkün olduğu kadar sıradaki maça odaklanmaya çalışıyorum. Galatasaray'dan ayrılma zamanım gelirse gideceğim kulüp Sevilla mı olur, başka kulüp mü olur göreceğiz açıklamasını yaptı. Ocak ayında ayrılma ihtimali sorulan Nelsson, kulübüm Galatasaray'ın transfer için Sevilla'ya bir söz verdiğiyle ilgili bir şey duymadım. Transfer haberleri giderek daha fazla çıkıyor, görüyorum. Ancak doğrusunu söylemek gerekirse transferle ilgili bana gelen hiçbir şey yok cevabını verdi. Galatasaray'da Yunus Akgün'e teklif yağıyor. Sergilediği futbolla beklentileri karşılayamayan Yunus Akgün için kulübe teklifler gelmeye başladı. Fransız ekibi Saint-Étienne'in yanı sıra İtalyan kulüplerinin de genç futbolcu için fiyat sorduğu öğrenildi. Yunus Akgün ile Trabzonspor ve Adana Demirspor da ilgileniyor. Birçok kulüp tarafından yakından takip edilen Yunus için yönetimde harekete geçti. Yılda dokuz yüz bin lira ile takımın en az kazanan isimlerinden biri olan Yunus Akgün'e ciddi bir zam yapılacağı bildirildi. Bu noktada iki bin yirmi dörtte sözleşmesi bitecek olan yirmi iki yaşındaki futbolcuya üç senelik yeni kontrat planlandığı vurgulandı. Yeni sözleşmeyle Yunus'a yıllık on milyon lira verilmesini düşünüldüğü, bunun da zamanla artacağı kaydedildi. Nagatomo da açıkladı. Fatih Terim babam gibi. Yuto Nagatomo, Japonya galibiyeti sonrası eski takımı Galatasaray ve Fatih Terim ile ilgili konuştu. otuz altı yaşındaki deneyimli oyuncu maçın ardından T R T Spor'a verdiği röportajda Türkiye günlerini unutamadığını söyleyerek şu ifadeleri kullandı. Türkiye'yi çok seviyorum. İnsanlar çok sıcakkanlı. Fatih Terim benim babam gibi. Çok kibar ve çok iyi bir teknik direktör. Türkiye'yi çok seviyorum. Teşekkürler Galatasaray açıklamasını yaptı.